Düzce İl Sağlık Müdürlüğü ekipleri koronavirüsle mücadele kapsamında Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü'ne bağlı Muharrem Sancaklı, Neriman Çilingir ve Hilmi Çilingir huzur evlerinde kalan yaşlılara yönelik aşılama çalışması başlattı. Aşı olmak için sıraya giren yüz altmış yaşlı birey sağlık ekipleri tarafından aşılandı.
Bizi almıyor değil mi? Almasın ya. Ayşe teyze biraz
Ayşem. Evet. İyisin. İyisin. Ayşem neşemiz. Değil mi?
Hocam kimi çağıralım?
Ayşe teyze burada bekle, oldu mu?
Olmayanlar.
Hadi.
Olmayanlardan.
Belkıs teyze geliyor.
yüz on iki, iki yüz seksen iki, yetmiş altı.
Yaşar Demirel
dört yüz seksen sekiz. Pardon ya. beş yüz soluna. Hayır hayır hayır, sol koluna.
Bir daha görmeyin, görünmeyin.
Aşılama çalışmalarına ilişkin bilgi veren İl Sağlık Müdürü Doktor Yasin Yılmaz şöyle konuştu.
E, Omikron vakalarının konuşulduğu günlerde ülkemizde de vaka sayılarının belli bir oranda artış gösterdiği zaman da huzurevlerimizdeki e, sevdiklerimizi koruyabilmek için bugün Düzce'deki bütün huzurevlerinde üçüncü ve dördüncü doz aşılama çalışmalarımızı yerinde yapıyoruz. Yaklaşık iki yüz on dokuz tane huzurevimizde yaşayan e, sakinimiz var. E, bunların yaklaşık yüz altmış tanesini bugün aşılamış olacağız. Diğerlerinin de sırası geldiğinde e, tekrar onların da aşılamalarını yapacağız.
Peki Düzce'de vaka durumu nedir şu an?
Düzce'de vaka durumu Türkiye ile aşağı yukarı aynı oranda seyrediyor. E, çok hafif bir e, sıçrama meydana geldi, yüzde yirmi otuz gibi. Tabii durumu takip ediyoruz. E, her zaman e, olduğu gibi Sayın Bakanımız da söylemişti. Elimizdeki en güçlü silahımız aşımız. Aşımızı oluyoruz. E, kendimizi korumamızın yolu da maske, mesafe, hijyen. Bu kurallara da dikkat ediyoruz. Hep birlikte bundan önceki e, dalgalanmalarda nasıl mücadele ettiysek bundan sonra da el birliğiyle bu mücadeleden başarıyla çıkacağımıza inanıyorum.
Peki halka bir mesajınız olacak mı bugün?
E, hep beraber, az önce de ifade ettim, hep birlikte aşımızı oluyoruz. Maske, mesafe, hijyen kurallarına uyuyoruz. Kapalı mekanlarda e, mümkün olduğu kadar işlerimizi hallettikten sonra en kısa sürede e, kendi kişisel alanımıza geri dönüyoruz. Kapalı alanlarda da kesinlikle maskemizi çıkartmıyoruz.
Allah başka dert vermesin. Ne diyelim? <laughs> Fe- Fenerlisin ya diyorum. Allah başka dert vermesin. Ne yapalım? <laughs>
Zeynep teyze. Olur gelsin yavaş yavaş. Geçmiş olsun.